Ay Bulut ne yapıyorsun ya? Ay o basket topu mu?
Evet.
Kuzey sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar Kuzey traktörde, Bulut balonlarla oynuyor. Ne yapıyorsunuz burada? He?
Elindeki ne?
Aa, elimdeki ne? Size sihirli bir peruk getirdim. Bu peruğu ilk kim takmak ister?
Ben.
Tak bakalım peruğu. Arkadaşlar işin sürprizi burada. Bu peruğu takan ne yapıyor biliyor musunuz?
Ne yapıyor?
Bilmem. Aa, ne yapıyor? Bulut at bakalım balonu bize. Balonu bize at önce. Balonu bize doğru at ve... Aa, patlayacak mı?
Sen patlat.
Ben mi patlatayım?
Korkuyorum.
Arkadaşlar Bulut koydu. Patlat bakalım. Hızlıca batır.
O ne?
Ya.
Ben
Patladı.
Nasıl patlatacağım?
Böyle bununla.
Sıra bende.
Tamam. Şimdi o patlamayabilir.
Sıra bende.
O az şişmiş ama. Çok şişen patlar. Ay o da patladı arkadaşlar.
Ya ama sıra bende.
Tamam sıra Bulut'ta. Kuzey'de. Bulut ver abine peruğu. Abin taksın. Al bakalım, tak bakalım peruğu Bulut, Kuzey. Patlatmak yok. Kim peruğu takarsa o patlatacak.
Patlat. Evet.
Tamam mı? Tak bakalım Kuzey. Hah, al şimdi.
Ver bunu Bunu bana ver, ben çok korkuyorum ya.
<laughs> Hadi bakalım nasıl patlatacaklar göreceğiz arkadaşlar. Hadi anneciğim. Elimde. Ay! Vallahi patladı.
Öldü.
Sırada yeşil olan var.
Al bakalım.
Sırada Bulut. Tak bakalım peruğu Bulut.
Allah ben bırak ben bakıyorum.
Ya Bulut patlat bakalım.
Allah.
Ay arkadaşlar ya.
Sıra bende. Sıra bende, şunlarımı alayım.
Evin içinde sarı balon var, mor balon var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ve patlıyor balonlar.
Geliyorum geliyorum.
Aa, ama siz unuttunuz Kuzey, Bulut, peruğumuz yerde kaldı. Evin içinde patlat Bulut onu. Patlat sarıyı.
Neden?
Neden? Dışarıda mı patlatacaksın? Patlat bakalım.
Allahu Ekber.
Arkadaşlar şimdi geliyor. Aa yapıştı Bulut'a. Yapıştı Bulut'a ya. Bu balon yapıştı ya. Ay patlamadı. Ay patlamadı. Wow!
Gelecek yüzüme.
Yüzüne gelse de bir şey olmaz ki anneciğim. Ve şimdi kırmızı balon var arkadaşlar.
Allah.
Kırmızı balonumuz ve patladı. Nasıl? Tamam bitti yeter artık.
Bir tane daha var.
Ama onunla oyun oynuyoruz. Patlatacak mıyız onu da?
O zaman ikimiz birden bir.
Hadi tamam kardeşim patlatsın boş ver. Tamam hadi sen patlat. Abine teşekkür et. Ya aşk olsun Kuzey. Tamam ben hemen balon getiriyorum Bulut'a. Arkadaşlar bekle bekle Bulut. Bulut'a en sevdiği renkteki balonunu getirmiştim. Bulut şimdi onu patlatacak. Patlat bakalım Bulut. Wow!
İşte bitti. Artık patlatacak balonumuz kalmadı. Şimdi bunları topluyoruz. Güzelce bir oyun oynuyoruz.
Patlayamıyoruz.
Evet, öyle bir şeyler yapıyoruz ama toplayalım, en son hepsini yaparız, tamam mı? Hadi bakalım toplayalım. Aferin Bulut'a.
Hani bir küçük küçük balon yaparız.
Evet.
Sonra patlatırız bunlarla.
Aynen öyle. Bir sürü küçük küçük balon yapacağız arkadaşlar. Sonra da onları patlatacağız. Arkadaşlar patlayan balonlarımızdan küçük küçük balonlar yaptık. Bulut şimdi önce rengini sonra patlat. Hangi renk?
Mavi, blue.
Blue. Hızlıca batırman lazım. Ay. Kıyamıyor arkadaşlar küçük diye. Patladı mı? Ay patlamadı. Patlat bakalım nasıl patlayacak. Aa, bize daha sivri bir şey gerek galiba Bulut. Bence sen bu kürdan... Ay, işte bu. Blue patladı. Sırada hangisi var?
Bunlar.
Pembeler. Patlat bakalım. Pembeyi de patlat. Arkadaşlar bu... Ay patlamadı. Şimdi işte bu.
Hani zaten çok güzel.
Tamam, oyunu zorlaştırdık. Yerinden kaldırmak yok. Burada patlatacaksın hepsini. Patlat bakalım.
Burada mı?
Olduğu yerde patlatacaksın. Koy onları buraya.
Hayır.
Neden?
Ben burada patlatıyorum.
Neden? Rengini söylemedin. Ne renkti bu?
Unuttum.
Unuttun mu? Söyleyeyim mi ben? Hangi renk o? Sarı.
Sarı.
Patlat bakalım sarıyı. Ay patlamadı arkadaşlar. Arkadaşlar kürdanla patlatamadık. Şimdi Bulut'a küçük bir iğne getirdim. İğneyle hangi renkti? Önce rengini söylemedin.
Yeşil.
Ne?
Ay.
Ne yeşili? Sarı.
Sarı.
Sarıyı patlatacağız. Patlat bakalım sarıyı. Ay ay. Ay, patladı işte. Sırada diğer sarı var. Eline batırma anneciğim. Evet. Sırada hangi rengimiz var? Söyle bakalım.
Bunu.
Yine mi sarı?
Ay. Mavi.
Mavi mi? Mavi miydi o? Ya arkadaşlar bunun pink.
Pink.
Evet, şimdi pembeyi patlattık.
Pink.
Ay bir tane daha pink varmış. Patlat bakalım. Evet, renk çemberimize bakar mısınız ya?
Kırmızı.
Kırmızı. Patlat kırmızıyı. İşte kırmızıyı da patlattık.
Yeşil.
Yeşil. Sırada yeşil var. Yeşili de patlattık.
Mor.
Mor. Morun İngilizcesi neydi? Purple.
Mor.
Evet, bir tane daha mor.
Mor.
Ve bir tane daha. Geride ne kaldı?
Pembe.
Evet. Ve sarı.
Yeşil. Sarı.
Ve turuncu.
Turuncu.
Ay, iki tane birden turuncu.
Turuncu.
Ver o iğneyi bana. Ay arkadaşlar iğneyi koydu buraya. Tamam. Patlattık mı hepsini? Aa, havaya mı atacaksın yoksa hepsini?
Evet.
Nasıl? Aa, arkadaşlar ya. Anneciğim çok güzel oldu. Bence bir daha atmalısın. Al toparla bunları. Gel bakalım. Ay arkadaşlar çok güzel. Ay dur dur, daha burada da varmış. Al bunları da eline. Al bunları da. 1, 2, 3. At bakalım. Arkadaşlar ya sana. Ay o bize de kaldı ya sana.
Sen alamazsın.
Ben onu alabilir miyim bakayım? Ay aldım arkadaşlar ya, lambaya yapışmış ya.
Yuppi!
Ya bütün balonlarımızı patlattık. Patlayan balonlardan küçücük balonlar yaptık. Onları da patlattık. Havalara attık. Ay Bulut ne perukmuş ya bu. Allah Allah. Ne güzel oyunlar oynadık. Bulut ne yapalım biliyor musun? Bulut peruğu waffle'a takalım mı? Bakalım waffle ne yapacak peruğu takınca. Tak bakalım waffle'a. Arkadaşlar waffle'ı tıraş ettik.
Sana.
Evet şimdi de. Wow! Aa, waffle. Waffle bak bakalım bir. Arkadaşlar waffle kaldırdı attı anneciğim ya.
Ben de sana takayım.
Bana takalım. Arkadaşlar biz şimdi sırayla peruğumuzu takacağız. Bakalım bunlardan hangisine takacağız? Köpüşe mi takacağız?
Tut.
Ay ben tutayım. Tuttum anneciğim, tak sen. Tak tak. Ay. Şuraya yaslayalım şimdi, tak bakalım. Tak bakalım Bulut. Ay bu köpüş hiç durmuyor ya. Ha? Ay arkadaşlar.
Böyle olmalı çünkü yüzü kapanık olmalı.
Ay yüzü kapanmış ha. Ay olmadı. Kime? Aa T-Rex'e takalım. Ya da zürafaya.
Zürafaya iyi olur.
Bence de zürafaya iyi olur. Gel bakalım tak zürafaya.
Sen, ben tutayım.
Sen tut ben takayım. Dur şöyle zürafanın boynuzları da var ya arkadaşlar. Aa! Çok güzel oldu Bulut.
Dur aynaya bakayım. Ne?
Ay
Aa,
hayır çok güzel olmuştu. Bulut zürafa çok güzel olmuştu anneciğim.
Ama zürafa nereye çıkıyor?
Ay zürafa çıkamaz evin tepesine. Hayır ama zürafa in aşağıya.
Yuppi!
Kocaman boyunla çıktın. Aa!
Düştü!
Düştü zürafa. Alalım zürafayı oradan. Al bir tane.
Ve
Aa! Patlayacak mı?
Sen patlat çünkü korkuyorum.
Ben mi patlatayım? Arkadaşlar Bulut koydu. Patlat bakalım. Hızlıca batır.
O ne?
Ya.
Ben
Patladı.
Nasıl patlattın?
Böyle bununla.
sıra bende.
Tamam. Şimdi o patlamayabilir.
Sıra bende.
O az şişmiş ama. Çok şişen patlar. Ay o da patladı arkadaşlar.
Ya ama sıra bende.
Tamam, sıra Bulut'ta. Kuzey'de. Bulut ver abine peruğu. Abin taksın. Al bakalım, tak bakalım peruğu Bulut, Kuzey. Patlatmak yok. Kim peruğu takarsa o patlatacak.
Patla. Evet.
Tamam mı? Tak bakalım Kuzey. Heh, al şimdi.
Ver bunu ver.
<laughs>
Bunu balona ben çok korkuyorum ya.
Hadi bakalım nasıl patlatacaklar göreceğiz arkadaşlar. Hadi anneciğim. Elim. Ay! Vallahi patladı.
Öldü.
Sırada yeşil olan var.
Al bakalım.
Sırada Bulut. Tak bakalım peruğu Bulut.
Allah ben bakıyorum.
Ya Bulut patlat bakalım.
Allah.
Ay arkadaşlar ya.
Sıra bende. Sıra bende, şunlarımı alayım.
Evin içinde sarı balon var, mor.